Yani şöyle, şimdi aslında her mesleğin yazdığınız zaman her mesleğin yazdığınıza etkisi oluyor, katkısı oluyor. Bu sadece hekimlik için değil. Örneğin inşaat mühendisiyseniz, inşaat alanına hakimseniz bir şehri bir inşaat mühendisinin gözünden işte daha böyle geometrik şekilde anlatabilirsiniz. Tabii ben hekim olduğum için yaptığım meslek dolayısıyla okul döneminden beri bir tarafta böyle pozitif bir bilim, yani tıpla ilgilenirken ama bir taraftan da mesela bir hastanede çalışırken, bir acil serviste çalışırken o acil servise gelen hastaların sağlık problemleriyle birlikte aslında onların arkasındaki yaşanmışlıklar, trajediler, oraya nasıl geldikleri vesaire de beni çok ilgilendiriyor. Hatta yani şöyle bir şey de <laughs> diyebilirim. Yani mesela bir acil serviste çalıştığım dönemde veya başka klinikte çalıştığım dönemde bir hasta geldiği zaman onun klinik tanısıyla birlikte onun şahsiyeti, kişiliği, oraya gelene kadarki yaşadığı süreçler, yaşamında arkasındaki trajedi, mutluluklar vesaire sanki biraz daha benim ilgimi çekiyor. Yani hani o hastaya tanı koyup tedavi çok böyle matematiksel olmuyor benim için. Yani o hastaya tanıyı koy, tedavi et, gönder olmuyor. O hastanın kendisiyle, ailesiyle, geldiği toplumla, öncesindeki yaşanmışlıklarıyla vesaire sanki daha fazla ilgileniyorum. Bu ilgi de beni aslında biraz edebiyata yönlendirdi. Yani hani bir taraftan hekimlik yaparken bir taraftan o yaşanmışlıkları merak etmem, arkadaki trajedileri merak etmem de beni edebiyata yönlendirdi. Doğal olarak hekimlikten o anlamda, edebi anlamda istifade ettim diyebilirim. Çehov'u örnek verebilirim. Tabii yani kendimi kesinlikle Çehov'la bir tutmam. Çehov bizim ustamızdır ama Çehov aynı zamanda hekimdir. Bunu kendisi de söyler. Yani edebiyatı Çehov bir tarafa koyar, hekimliğini bir tarafa koyar. Ama ben mesela Çehov'u okuduğum zaman, Çehov Rus toplumunu analiz ediş tarzına baktığım zaman sanki bir hekimin gözüyle, yani bir hekimin bir hastaya bakışıyla Rus toplumuna baktığını ve analitik bir şekilde karakterlerini, Rus toplumunu tahlil ettiğini düşünüyorum, öyle hissediyorum. Aynı şekilde ya bu bende de muhtemelen öyle oluyordur. Yani o mesleki alışkanlıklar, kişilere bakarken, olaylara bakarken orada kullanılan yöntemler muhtemelen benim de yazım tekniklerimi etkiliyordur diye düşünüyorum. Bundan da zaten kurtulmak çok mümkün değil. Çünkü bir anlamda bizim yaptığımız meslek hepimizin, yani bu bir öğretmen olabilir, gazeteci olabilir, mimar olabilir. Bir anlamda bizim hapishanemiz de oluyor. Yani bir anlamda o hapishanenin içerisinden dünyaya bakıyoruz ve o şekilde yazıyoruz. Ben de öyle, yani bir hekimin gözüyle olaylara, topluma ister istemez o hapishanenin içerisinden bakıp o şekilde yazıyorum diye düşünüyorum yani.
Tabii ki. Yani siz hekimlikten bahsettiğiniz için ben gene o sorunuza oradan cevap vermek istiyorum. Yani sağlıkta şöyle bir şey vardır. Bir hastanın tanısını koyduğunuz zaman birincil nedenleri ortaya koyarsınız. Önce ikinci nedenleri ortaya koyarsınız. Birincil nedenleri ortaya koyarsınız. Oradan da tanıya, sonuca gidersiniz. Bu yöntem olarak kullandığınız bir şeydir. Yani su okuduğunuz öyküde, okuduğunuz kitapta ölüm ve vesaire gibi konuların işlenmesine bu açıdan baktığımız zaman şimdi şöyle düşünüyorum. Ben mesela hani ikincil nedenler diyebileceğimiz nedenler, şeyi çok seviyorum ben. Edgar Allan Poe'nun yazılarını çok seviyorum. Yani Edgar Allan Poe'nun çok böyle bize sizin deyiminizle hırpalayıcı gelen şeyleri açıklama yöntemini çok seviyorum. Bir de Tolstoy'un Anna Karenina'sında Anna'nın ölümü beni çok etkilemişti. Yani orada şöyle bir şey oluyor. Yani Anna trenin altında kalıyor, ölüyor ama orada o Anna ölmeden önce o süreç halen devam ediyor. Yani hani mesela tak biz öldü bitti diye düşünüyoruz ama Tolstoy onu devam ettiriyor. Yani Anna bir tekrardan böyle bir intihar ettikten sonra bile o trenin altında tekrardan bir ayağa kalkmak istiyor. Ama trenin ağırlığı altında ayağa kalkamıyor. Biraz daha şey bitmiyor, biraz daha ileri götürüyor. Yani bu beni etkiliyor. Bir de tabii bununla birlikte hani şu soruyu da sorabilirsiniz. Mesela niye mesela Edgar Allan Poe, niye oradaki Tolstoy'un Anna Karenina'sındaki ölüm teması beni etkiliyor? Çünkü bu da benim geldiğim, şimdi düşündüğüm zaman yaptığım meslekle ilgili doğru. Yani yaptığım meslekle ilgili şöyle, işte bir acilde çalıştığınız zaman, nöbet tuttuğunuz zaman vesaire her zaman sınırda insanlarla bir arada kalıyorsunuz. Yani mesela bir hasta geliyor, kalbi duruyor, onu resüsitasyona alıyorsunuz, resüsitasyonda müdahale ediyorsunuz. Bazen geri dönüyor, bazen geri dönmüyor. Ondan sonra da hayatınıza devam ediyorsunuz. Yani hani işiniz gereği insanların, ölümle yaşam arasında kalan insanlarla çok fazla bir araya geliyorsunuz. Bu da etkili olabilir. Yani bu son kitapta ölüm temasının bu kadar fazla işlenmesinin bir sebebi bu da olabilir. Ama benim bu kitabı okuyan birkaç okurdan öyle bir şey gelmişti. Niye bu kadar çok ölümü anlatıyorsun? Bir başa dönersek, yani birincil ve ikincil nedenler diye sıralamıştık. Sanki benim birincil nedenim, yani ölümü bu kadar fazla işlememin nedeni benim geldiğim coğrafya ile ilgili. Yani ben Dersim kökenliyim. Tabii hayatımın 30 yılı Diyarbakır'da geçti. Tıp fakültesini burada okudum ama kökenim Dersim. Genlerimi oradan ben alıyorum, Dersim'den alıyorum. Ve ben şöyle bir aileden geliyorum. Yani biz de babalarımız, dedelerimiz çok büyük bir şey için yemin ettikleri zaman kendi babalı, yani bir önceki kuşaktan, yani 1938'den bahsediyorum.
Kendi babalarının ve kendi dedelerinin başsız bedeni üzerine yemin ederler. Anlatabiliyor muyum? Yani çok büyük bir yemin ettikleri zaman kendi baba veya dedelerinin başsız bedeni üzerine yemin ederler. O yemini ettikleri zaman artık herkes susar ve o yemini edenin o doğru söylediği anlaşılır. Şimdi bu benim kendi ailemden gördüğüm bir şey. Niye? Çünkü işte 1938'de bizim büyük dedemiz bir şekilde infaz ediliyor, kafası kesiliyor falan. O dönem öyle oluyor. Yani hani ayaklanmanın içerisinde olan insanların bir şekilde daha ön planda olanların başlarını kesiyorlar, şeye götürüyorlar. Osmanlı'da böyle bir gelenek var biliyorsunuz. Şimdi bu bir şekilde benim dedemden vesaire bana aktarıldığı için bu konudan ister istemez uzak duramıyorum. Yani bu bir şekilde bu benim hapishanem oluyor. Yani hani yazdığım zaman yazdığım şeylere bu da yansıyor. Yani bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi tartışılır. Muhtemelen bir İskandinav yazar yazdığı zaman fiyortları yazıyordur. Kendi yalnızlığını yazıyordur. Onun hapishanesi odur. Ama benim hapishanem de bu. Bunun dışı, bu ister istemez bu anlatılan travmalar ister istemez benim yazdıklarıma da yansıyor. Ama bu şöyle söyleyeyim, yani bu sadece böyle bir, çünkü bu işlerin biraz sanki arabeski de yapılıyor gibi. Bu sadece böyle bir yıkım, böyle bir arabesk müzik gibi değil. Oradaki insanların kendi yaşamlarındaki duruşları, onurlu yaşamları, bir şekilde otoriteye baş kaldırırsanız bazen kazanırsınız, bazen kaybedersiniz. Mesele kazanıp otoriteye baş kaldırdıktan sonra kazanıp kazanmamaktan ziyade sizin doğru durmanız, baş kaldırabilmeniz. O anlamıyla ona böyle bir arabesk, bir trajik taraftan ziyade çok önemli bir değer de atfediyorum. Zaten onu mesela Su Şehri öyküsünü okumuşsanız orada finalde mesela kadın karakter doğru trajik bir şekilde ölüyor. Ama ölürken onu öldüreni de kendisiyle birlikte götürüyor. Yani sadece böyle bir kaybediş yok. Bu geldiğim coğrafya, genlerim vesaire, mesleğim, okuduğum kitaplar ister istemez yazdığım metinlere de yansıyor. Çünkü bu benim hapishanem. Bundan dolayı da rahatsız değilim. Çok meşhur coğrafya kaderdir diye bir cümle var. Yani sevgili Şehmuz Diken onu yanlış bilmiyorsam coğrafya kederdir diye de söylüyor. Yani ister istemez o geldiğiniz mekan yazdıklarınızı da etkiliyor, okuduklarınızı da etkiliyor. Bu herkes de farklı şekilde tezahür ediyor. Ben de yani ben mesela ilk okumaya başladığım zaman ortaokul, lise yıllarında o zaman ilk okuduğum kitap, ilk ve ikinci kitap Tolstoy'un Diriliş romanıydı. Yani ben Diriliş romanını o zaman Elazığ'da oturuyoruz. Tabii evler sobalı vesaire. Diriliş romanını okuduğum zaman yanlış hatırlamıyorsam Nehludov vardı, Natasha vardı falan.
Orada Nehlüdov'un o Natasha olması lazım. İsimleri karıştırıyorsam özür diliyorum. Bir hapishanede ziyaret ettiği bir sahne var. O sahneyi okuduğum zaman ben o zaman ortaokul, lise o yıllar hapishanedeki o demir parmaklıkların soğuğunu hissetmiştim. Bu benim üzerimde çok etkili oldu. Sonrasında da çok etkili oldu. Sonrasında yazmaya başladığım zaman aslında biraz da o duyguyu aradım. Yani hani o Tolstoy'un bize o hissettirdiği duyguyu aradım. Tabii o temel şeyi Tolstoy'da atıldı diyebiliriz. Sonrasında Edgar Allan Poe, ondan sonra tabii ki Dostoyevski, Orhan Pamuk gibi yazarları okudum. Ama sonra Gabriel Garcia Marquez, yazmaya başladığım dönemde Marcel Proust'u da anmak gerekiyor. Ama sanki ben de yazarken kim etki, yani hani mesela şöyle bir soru olsa, senin bir tane öğretmenin olsa, yazma ile ilgili bir hocan olsa hani kim olur gibi bir soru kendime sorduğum zaman yani William Faulkner'ın beni çok etkilediğini düşünüyorum. Yani hani bilinç akışı Ulysses'te onunla ilgili Ulysses kitabı var James Joyce'un. Ondan sonra Virginia Woolf vesaire. Ama beni en fazla etkileyen o teknik de, yani bilinç akışı tekniği benim üzerimde çok etkili, çok seviyorum. William Faulkner'ın, yani eğer biri benim hocamsa, yani biri benim için çok kıymetliyse, bir kişiyi seçmem gerekiyorsa William Faulkner'ın benim üzerimde çok etkisi olduğunu söyleyebilirim. Film çok izliyorum. Belgesel de çok izliyorum. Siz sordunuz, hani şöyle bir şey dediniz. Sizin hani metinler biraz da böyle hikayeyle birlikte deneme gibi de dediniz. Bunun bir sebebi de onunla tarihsel kitapları da, tarihsel metinleri de okuyorum. Bir olayı anlattığım zaman mesela Su Şehri öyküsünden bahsettiniz. Su Şehri öyküsünü yazarken 4-5 sayfalık bir öykü. Hosref Hayrani'nin yani buradan almadan geçemeyeceğim Yukarı Fırat Ermenileri ve Dersim kitabı. 900 sayfalık son derece hacimli bir kitap. Onu okuduktan sonra o kitabı yazdım. O kitaptan da birçok şey geçti. Yani benim hem kurgu hem hayal dünyam ama aynı zamanda bir belge olarak o 900 sayfalık kitapta anlatılan şeylerden de birçok şey öyküde yerini aldı diyebilirim. Yani ben liseden beri film izlerim. Yani mesela Tarantino'yu severek izlerim. Esaretin Bedeli'ni severek izlerim. Ama yani böyle baktığım zaman daha ziyade izlediğim filmler daha toplumsal. Yani mesela işte bir İrlanda, bir İspanya vesaire oradaki problemleri anlatan, yani aynı şeye geliyoruz aslında. Hani bir hapishanenin hapishaneyi olumsuz anlamda kullanmıyorum. Bir hapishanenin içerisinden bakıyoruz. O perspektif doğrultusunda daha toplumsal içerikli filmler izliyorum, belgeseller izliyorum. Bunlar da yazdığım şeylerle ister istemez bir şekilde Yani bir kayadan sızar gibi sızıyor. O metinlerin içerisinde de yer alıyor. Yani öykü deneme arası metinler ortaya çıkıyor gibi düşünüyorum. Şu an üzerinde çalıştığım bir kitap var. Ben üniversiteyi Diyarbakır'da okudum. İşte 1994'te buraya geldim. Tıp fakültesini kazandım. 2001'de mezun oldum. 94-2001 arası her dönem, yani herkesin yaşadığı üniversite dönemi <laughs> onun için çok kıymetlidir. Benim için de o dönem çok kıymetli. O dönemi anlatan bir dosya üzerinde şu an hali hazırda çalışıyorum. Yani okumalar yapıyorum, yazı yazıyorum falan. Yani muhtemelen önümüzdeki sene o kitap çıkacak. Yakın zamanda çok yakın bir arkadaşımı kaybettim. 30 yıllık bir arkadaşım. Aynı zamanda hekim olan bir arkadaşım, sevgili Hasan Çimen. O kitabı doktor arkadaşım, çocuk cerrah uzmanı olarak çalışıyordu. Sevgili Hasan Çimen'e ithaf etmeyi düşünüyorum. Bunu da buradan belirteyim. Ama benim asıl yapmak istediğim şey, tabii biraz bu zaman alacak, bir sinema filmi yapmak istiyorum. Yani onunla ilgili de okumalarım var. Yani en azından bir sinema filminin bir senaryosunu oluşturup yayıncıların kapısını çalmak istiyorum. Sinema filmi de düşündüğüm dönemde 1900 ile 1925 arası Dersim. Niye? Çünkü o 1900-1925 arası dönem çok önemli bir dönem. 1908 2. Meşrutiyet, 14-18 Dünya Savaşı, 1915 Ermeni Tehciri meselesi, 1920 Cumhuriyet'in kurulması. Öyle bir senaryo üzerinde daha yazmaya başlamadım. Ama yani önümüzdeki sene o tarihi belgeleri vesaire iyice okuduk. Çünkü tarihi metinlerde o tarihe çok hakim olmanız gerekiyor. Matematik gibi hata yapma şansınız yok. Öyle bir projem var. Önümüzdeki sene onunla ilgili bir senaryoya başlamayı düşünüyorum. Çünkü ben şunu düşünüyorum. Yani biz çok gerçek olmayan kahramanlarla büyütüldük. Ama bizim çocuklarımız bizim kahramanlarımızı bilsinler istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani çok gerçek olmayan kahramanlar bize pompalandı. Biz öyle bir nesil yaratıldı. Ama bizim çocuklarımız bizim kahramanlarımızı bilsinler. Onlarla büyüsünler istiyorum. Bunu çok önemsiyorum. Yani bu benim eğer becerebilirsem bu hayatta yapacağım en önemli işim bu olacak. Benim üçüncü kitap çıktı. Bir de Doktor Hasta Hikayeleri diye bir kitabın da editörlerinden biriydim. Ben ve Sina Aras Akten. Şimdi benim ilk kitap zaten yani ilk başladığınız zaman şimdi tabii yıllar içerisinde bağlantılarınız oluyor, tecrübe kazanıyorsunuz, yayın evleriyle, editörlerle ilişkiniz oluyor. Bazı şeyleri daha kolay hayata geçirebiliyorsunuz. Ama ilk başladığınız zaman bu işler çok kolay olmuyor. Yani mesela yazacaksın, onu Editörlüğünü birine yaptıracaksın, yayın evine göndereceksin, basımını yapacaksın vesaire. Ve bu süreçte de tanınmıyorsunuz. Yani hani şimdi bu ciddi bir problem. Şimdi tanınan bir yazar bu konularda hiçbir zaman problem yaşamaz. Yani kitapları basılır, imzaları olur, metnini topluma aktarabilir. Ama ilk başladığınız zaman tanınmıyorsunuz. Benim ilk kitabım çıktığı zaman doğal olarak yani işte tanınmıyorsun. İşte Diyarbakır'da hekimlik yapan bir adamsın. Bir kitabın çıkmış falan. Benim ilk o dönem yayın ağacıyla temasım oldu. Hatta Elif Hanım'la temasımız olmuştu. Yani Elif Hanım ve arkadaşları, ekibi yani hani sen kimsin, nesin deyip çok ciddiye de almayabilirlerdi. Ama bir baktım yani hani benim yani bunu samimi olarak söylüyorum. Benim kendime verdiğim önemden daha fazla bana bir önem atfettiler. Kitabı çıktı, konuştuk, aldılar. Hatta bak, imza falan <laughs> hocam yapalım dediler. Şimdi ben de tabii imza falan çok heyecanlandım. Yayınağacı özellikle edebi anlamda yeni bir şeyler yapmak isteyenler için büyük bir şans. Büyük imkanlar tanıyor. Yani sizin çok okunur, çok tanınır olmanız önemli değil. Bir şey ortaya koymanız önemli. Bir şey ortaya koyduğunuz zaman bir şekilde onlar da size yardımcı oluyorlar, kapılarını açıyorlar. Bu anlamda Yayın Ağacı'na da tekrardan teşekkür etmek isterim.